Lider olmak seçilmiş olmayı mı gerektirir? Her yönetici bir lider mi? Okulunuzda ya da iş yerinizde liderlik koltuğunda oturan ancak yönetmenin zerresi olmayan kişileri muhakkak görmüşsünüzdür. Süslü bir ünvan birini gerçek bir lider yapmaz. Bir kişiyi gerçek bir lider yapan nitelikler ve eylemlerdir. Şimdi tam da bu noktada çoğu kişinin aman bana ne liderlikten yöneticilikten ben böyle rahatım dediğini duyar gibiyim. Ancak arkadaş grubunuzdan tutun ailenize kadar bazen lider davranmanızda fayda var. Sözünüzün geçmediği, kimsenin sizi kale almadığı bir pozisyonda kalmak istemiyorsanız videoda kalmanızı tavsiye ederim. Size değer katmayan sosyal medya dehlizinde yeterince dolaştınız. Şimdi biraz da farkındalık zamanı. Muhtemelen çoğumuz çalışması zor, hatalarımıza odaklanan ve işe gelmekten bizi korkutan bir patrona sahip olmuştur. Eğer sizi dinleyen, değer veren ve motive eden büyük bir patrona, yani güçlü bir lidere sahipseniz çok şanslısınız. İlki çalışan üzerinde düşük moral oluşturur ve deyim yerinde ise söverek çalışmaya yol açar. Bu çoğunlukla sürdürülebilir olmaz. İnsanlar bu ortamdan muhtemelen ilk fırsatta kaçmak isteyecektir. İkinci yaklaşım ise çalışanların verimliliğini artıracak ve yüksek performans oluşturacaktır. Steve Jobs der ki, yönetim insanları yapmak istemedikleri şeyleri yapmaya ikna etmekle ilgilidir. Liderlik ise insanları asla yapabileceklerini düşünmedikleri şeyleri yapmaya teşvik etmekle ilgilidir. Peki buradaki fark nedir? Neden biri iyi yönetirken diğeri kötü yönetiyor? Bu videoda liderlik ruhuna sahip olmak için neler yapmak gerektiğine odaklanacağız. Basit birkaç eylemi yapmak liderlik becerilerinizi geliştirecektir. Bu anlamda hayatınızın ve etrafınızın, eğer eylemleri uygularsanız elbette, değişini göreceksiniz. İnsanların sizi severek takip etmesini sağlamak esasında çok kolay. Öncelikle seçtiğiniz işte lider olmak mı yoksa izleyen olarak mı kalmak istediğinize karar verin. İkisinin karşılığı arasındaki fark büyük. Elbette izleyen olmada utanılacak bir şey yok. Çoğu büyük lider zaten bir izleyen olarak başlamıştır. Daha sonra büyük liderler olmuşlardır. Çünkü onlar zeki takipçilerdi. Ama hangi niteliklere sahipti? Bütün cevapları bilmeseniz dahi kendinize güvenmelisiniz. Öncelikle fiziksel durumunuzu gözden geçirin. Postürünüzü düzeltin. Omuzlarınızı kaldırın. Güçlü el sıkışın. Göz teması kurun. Net konuşun ve önemli noktaları vurgularken doğru vücut hareketlerini kullanın. Fiziksel olarak kendinizi küçülttüğünüzde bu psikolojinize de yansır. Vücut diliniz benliğinizi şekillendiriyor. Bu yüzden fiziksel duruşunuza dikkat edin. Fiziksel duruşun kişiyi nasıl etkilediğini anlatan muhteşem bir TED konuşmasını açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bu videoyu izledikten sonra izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Başkalarıyla iletişim kurarken güçlü bir duruş sergilerseniz başkaları da size güvenecek ve sizi takip edecektir. Aynı zamanda bu güveni etrafınıza yansıtırken sizi takip edenleri A noktasından B noktasına götürme yeteneğinize güvenmek de Önemli. Başta söylediğim gibi tüm cevapları bilmeyebilirsiniz. Ancak bir şey bilmediğiniz zaman bu sizi tedirgin hissettirmemeli. Böyle bir durumla karşılaştığınızda aşağıya bakıp pısırık bir şekilde bilmiyorum dediğinizi hayal edin. Ya da ayağa kalkıp kişinin gözünün içine bakarak cevabı bilmiyorum ama araştırıp size geri dönüş yapacağım dediğinizi hayal edin. Bir şeyi bilmemek sizi kötü bir lider yapmaz. Tam tersine etkisiz liderler kendilerini güvensiz hisseder ve hatalı olduklarını hiçbir zaman kabul etmezler. Hiçbir takipçi kendine güveni ve cesareti olmayan bir liderin hakimiyeti altında olmak istemez. Fakat kendine güven ve kibir arasında ince bir çizgi olduğunu unutmayın. Her şeyi bilmediğinizi kabul edin ve herkesten üstünmüşsünüz gibi davranmaktan kaçının. Gerçekten büyük liderler takipçilerinin motivasyonlarını, umutlarını, hayallerini ve sorunlarını anlayacaktır ve onlarla derin bir kişisel bağ kurabilecek kadar açık görüşlü olmalıdır. Empati anlamaktır. Empati temel liderlik özelliklerinden biridir. İnsanları anlamak üyeleri daha üretken yapacağı gibi liderleri de başarılı kılacaktır. Böylelikle her iki tarafta da insani bir ortam oluşur. Bu anlamda duygusal zekanız sahip olabileceğiniz en büyük liderlik özelliklerinden biridir. Çoğu lider bile nazik olmakla duygusal zekaya sahip olmak arasındaki farkı bilmez. Bir çalışan sürekli olarak on beş dakika geç kalıyorsa iyi liderler suçu hemen onlara yüklemez. Buna neden olan soruları çözmeye çalışır. Neden geç kaldılar? Belki de evde özel sorunları var ya da sağlık sorunları. Gerçek liderler ekipleriyle empati kurar ve motivasyonlarını derinlemesine anlamaya çalışır. Sonuçta insan iletişimi için başkalarını anlamaktan başka ne çare olabilir ki? İletişim demişken bu noktada bu videonun sponsoru olan açıklıyorum nokta com'dan bahsetmek istiyorum. Bir ürün almadan önce yüksek ihtimalle başkalarıyla kurduğunuz iletişime göre karar verirsiniz. Bu ya samimi bir arkadaşınız ya da internette yaptığınız arama sonucu bulduğunuz bir yorum olur. Açıklıyorum nokta com tüm bu yorumları ve incelemeleri tek bir çatı altında birleştirmeyi başarmış. Tek tek alışveriş sitelerinden ürün yorumlarını aramaktansa açıklıyorum nokta com'dan daha detaylı ve güvenilir yorumlara ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda açıklıyorum nokta com'da satın aldığınız tüm ürünleri, tüm hizmetleri, hatta izlediğiniz dizileri, filmleri, okuduğunuz kitapları objektif biçimde yorumlayarak inceleme, görüntüleme ve referans üzerinden aynı zamanda sitede vakit geçirme karşılığında para kazanabiliyorsunuz. Detaylar açıklamalar kısmında yer alan linkte mevcut. Görevleri devretmek ve rolleri net bir şekilde açıklamak önemli. Bir lider ekibini mikro düzeyde yönetmez veya her şeyi kendi başına yapmaya çalışmaz. Tüm görevleri sadece kendi başlarına yapamayacaklarını bilirler. Bu nedenle en zor göreve odaklanır, kalanı ise diğerlerine devrederler. Önemsiz ya da daha az önemli görevleri başkalarına devretmezseniz en önemli işlere bir lider olarak odaklanamazsınız.
Elbette başkalarına devrettiğiniz bazı işlerde istediğiniz çalışma çıkmayabilir ama bu bile en önemli işlere odaklanmanızı engellememeli. Bu yüzden ekibinize güvenmelisiniz. Görev verirken beklentilerinizi net bir şekilde tanımlayın ve gerekli eğitimleri verin. Ekip üyelerini başarıya hazırlarsanız bir görevi yerine getirmeleri için onlara güvenmek daha kolay olacaktır. Görev verirken net olmak şu şekilde ifade edilebilir. Hafta sonuna kadar en az üç projenin tüm hatlarıyla tamamlanıp bana bilgi verilmesi şeklinde. Birini eğitmeniz gerektiğinde görevi kendiniz gösterin ve gerçekleştirirken adımları anlatın. Mümkünse başladıklarında gözlemleyin ve bir hata yaparlarsa nazikçe düzeltin. Başarılı bir lider onu izleyenlere hoşgörüyle davranmalı. Onlara ve sorunlarına anlayış göstermelidir. Özetle, görev verirken hareket planı şu şekilde olmalı. Uygun görevi seç. Bu görev için uygun kişiyi seç. Net bir şekilde bu görevdeki hedefleri belirt. Uygula, gözle ve gelen çalışmayı değerlendir. Bazen liderler aldıkları kararlarda emin olmayabilirler. Fakat bu kararı almak için elinde yeterince kanıt varsa buna sadık kalır ve özgüvenle kararlarını uygularlar. Bir orduya liderlik ettiğinizi ve bir kaleyi fethetmeniz gerektiğini düşünün. Kaleye kuzeyden mi, batıdan mı girmeniz gerektiğine dair yeterli kanıt yok. Ama bu durumda bile bir seçim yapmak durumundasınız. Çünkü siz olmadan, yani bir lider olmadan ordunuzun yarısı kuzeyden, diğer yarısı da batıdan girmek isteyecektir. Bu yüzden kuvvetler de bölündüğü için şartlar zorlaşacak ve bazı askerleriniz muhtemelen kaçacaktır. Bu nedenle bir lider olarak göreviniz her zaman doğru kararı vermek değildir. Günün sonunda bir karar vermektir. Çünkü karar verirseniz takımınızı bir arada tutarsınız. Hatalı kararlar düzeltilir. Ancak dağınık bir takım tam bir felaket olur. Büyük liderler kararlıdır ve kararlarını uygularken kendilerine güvenirler. Bir liderlik pozisyonunda veya rolündeyseniz iyi iletişim becerileri kesinlikle çok önemli. Birebir iletişim kurmak için dili kullanmak insan olarak sahip olduğumuz tek şey. Etkili iletişim için iletişim kurmaktan vazgeçme. Basitleştir ve doğrudan konuş. Can kulağıyla dinle. Hikayelerle anlatmaya çalış. Eylemlerle onayla. Kendinizi açıkça ifade edebilmek etkili liderliğin temelidir ve iletişimin bir numaralı kuralı aktif dinlemedir. Güçlü liderler liderlik ettikleri her bir kişiyi dinler ve onları dikkate alır. İnsanların sizi takip etmesini sağlamanın yolu onlara duyulduklarını, dinlendiklerini hissettirmektir. İnsanların yapacağınız iletişimden tatmin olmalarını sağlamanın bir yolu var. Bu video sonunda yer alacak karta tıklayarak izleyebileceğiniz İnsanları etkileme sanatında bahsedildiği üzere birisiyle kendisi hakkında konuştuğunuzda saatlerce dinleyeceklerini ve konuşacaklarını göreceksiniz. Ve bu konuşmadan emin olun tatmin olacaklardır. Çünkü insanlar kendilerini önemser ve kendileri hakkında konuşmaktan zevk alırlar. Ne kadar çok göz teması kurarsanız, başkalarının hayatlarına samimi bir ilgi gösterirseniz o kadar çok insan size manyetik olarak çekilir ve hayatları hakkında tutkuyla konuşurlar. İlham alacaklar, duyulduklarını hissedecekler ve sizi tanımaya, beğenmeye ve güvenmeye başlayacaklar. Alternatif olarak İlgi göstermediğinizde, göz teması kurmadığınızda ve diğer insanların anlattığı kişisel hikayeleri umursamıyormuş gibi yaptığınızda otomatik olarak kapanırlar ve paylaşmayı bırakırlar. Böylelikle o kişiyi psikolojide sönümleme dediğimiz duygu durumuna sokarsınız. Yani artık kapalı bir telefon gibidirler. İstediğiniz kadar arayın. Duyacağınız ses
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
olacaktır. İletişim iyi bir liderin en önemli özelliklerinden biri. Takipçilerinizin size tam olarak güvenmesini istiyorsanız iyi bir iletişimci olmalısınız. Liderliğin belki de en iyi tanımı diğer insanları ortak bir hedefe doğru motive etme eylemi. Bir lider tartışmanın ya da çalışmanın en yoğun anında bile toplantıda kahveden ya da ne bileyim sunulan ikramdan uzakta kalan arkadaşına o kahveyi ya da ikramı uzatacak incelikte bir insandır. Evet, biraz basit bir örnek ama bence önemli ve ders alınacak nitelikte. Liderler başkalarına hayatta belirli bir yolu izlemeleri için ilham verir. Burada bahsedilen liderlik özellikleri ve becerileri önemli. Çünkü insan doğası belirli kişilerin sorumluluğu üstlenmesini ve başkalarına yardım etmesini gerektirir. Bir lider olarak doğmak milyonda bir ihtimal. Çoğu iyi lider öğrenerek ilerlemiştir. En iyi liderler en iyi öğrenenlerdir. Öncelikle liderlik etmeyi öğrenebileceğinize inanmalısınız. Yarın bugün olduğunuzdan daha iyi bir lider olabilirsiniz. Liderler sürekli gelişimin kelimenin tam anlamıyla fanatiğidir. Öğrenme liderliğin ana becerisidir. Bir lider insanları aşağılamaz ve küçük düşürmez. Takımları için belirsiz hedefler vermez. Astlarıyla düzenli toplantı yapar. Sonuca götürecek eylemleri uygulamada başarılıdır. Sert davranmaz ve empati kurar. Başarılı bir lider takipçilerinin hataları ve yetersizlikleri için sorumluluğu üstlenmeye istekli olur. Etrafına motivasyon ve ilham vermek bir lideri güçlü kılar. Ancak en nihayetinde saygı ve güveni tesis edecek şey eylemdir.